Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DarkHunter ve bugün benim yanımda kim var?
Ben varım.
Aga hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar.
E, Bugün işte bugün işte ha onunla işte Bogos Binted oynayacağız arkadaşlar.
Hoş buldum. Lone Wolf'um.
O zaman hadi başlayalım.
Bayağı eğlenceli olacak.
Ha. Aha.
Hadi bakalım. Blöf mü yoksa yok, blöf gelmeyecek.
Evet.
Ortadaki toplam değeri geçmeyin. Özel kartları avantajınıza kullanın.
Ha. Evet.
Kafamızı bayağı patlatacaklar burada Baran. Ama biz kendimiz patlatacağız.
Hoş mu lan? Evet.
İlk önce benimki patlayacak Baran. Evet Baran, benimki patladı.
Hayır. <laughs>
Al Baran.
Hmm. Acaba hangisini atsam? Ha, bunu atıyorum aga.
Onu mu attın?
He, ne yapacaksın?
Hadi ben de atayım, alt olsun.
<laughs> Hı. Ha, buyur aga.
Ne atıyorsun Baran?
E ne at e, ne atacaksın şimdi? Aa, bak sen, bak sen. Al.
Hmm.
Öyle miymiş kanka? Lan, lan. Hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır ya, ciddi olamazsın.
Kafan şişsin bir kalın Baran.
Sen bekle oğlum hele bir. Sen bekle bekle. Sen bekle oğlum, sen bekle bekle. Ay.
Bekliyorum oğlum, bekliyorum.
Ee. Hmm.
Hmm.
Bu. Aha bu.
Al bakalım Baran.
Ha demek öyle kanka. Ha demek öyle, demek öyle mi?
Al.
Al. <laughs> Ee? Evet. Lan hayır.
<laughs>
Al lan, al al. Evet, ne yapacaksın? Ee, ne yapacaksın?
Hayır ya. Bismillah.
Aha tamamdır.
Benim de kafam şişiyor.
Dın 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 dın.
Ama bil ki Baran her koyun kendi bacağından.
Eee?
Burada.
Hmm, Onu biliyoruz aga zaten, onu biliyoruz. Bu ya Hamza abi tuvaletten bir çıkabileceğim mi artık Hamza abi ya?
O da tuvaletten bizi izliyor.
Al lan köfte. He. Hiç sorma aga valla. <laughs> Itıs. Itıs.
Al it. <laughs>
Hayır. Al lan köfte. E ne yapacaksın?
Bakalım ne yapacağız?
E ne yapacaksın? <laughs> E Be kanka. <laughs>
Yapacak bir şeyim yoktu. Kartım yok.
Evet. Hayt. Hayt. Hmm. İlginç değil mi kanka? Ha? Ee? Ee? Ee?
Hayır ya.
<laughs>
Ananı sikeyim ya.
Ay. Oh yeah baby. Oh yeah.
<laughs>
Alırım. E, e, e.
Hadi bakalım alırsın uğrayıcıyı.
Aha, aynen aynen.
<laughs> Abi başını alırsın.
Olsun hocam.
Birazdan.
Hı hı. <laughs> Bıyığın hayırlı olsun kanka.
Hadi bakalım başlayalım.
Aha. Aha. Bu. Ee? E kanka. Hayır lan.
Geber Baran.
Sen bekle oğlum, sen bekle, sen bekle lan, sen bekle.
Polislere yakalandım Baran. Ah ne masumdur ya.
Al al kanka, al al al. Al bak, al bak, al al al. Al bak. İyi, iyi bak, iyi bak.
Blue. Black.
<laughs> İyi bak.
Sana da.
Ee?
Ben senden önce patlattım onu zaten Baran.
Lan. Oh. Ee, ne yapacağım şimdi? Heh be oh. Aha. <laughs> Za. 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 Hop oba. Ee. E, e. Hop oba. Senin Allah belanı vermesin.
Şişsin bakalım o kafan Baran.
Sen hele bir bekle kan. Sen sen hele bir hele bir bekle lan.
Polisler ellerini bir kelepçelesin Baran, yakalasın seni.
Ya yine mi ya?
<laughs>
E yine mi oğlum ya?
Yine oğlum ya.
Aha tamamdır. Al lan köfte.
Ya Baran senin ben ta.
<laughs> Aha. Oh yeah baby. Za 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 za. Ee, ee.
Anne. Ne yaptın lan robota? Özüldü.
<laughs> Bilmem. Hayır. Patla. Aha za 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 za. <laughs> Evet. E ne yapacaksın şimdi? Hay senin elinin ayarını.
<laughs>
Za.
Hemen o kartımla başladı.
Ha.
Neyse hadi.
Hop oba. E. Hop. Hop. Aha lan. Aha tamam tamam. Hop. Eyvallah hacı eyvallah. Ha.
Hı.
Hemen. Hemen pipi
Tamam kanka. Anladım.
pipi döneceğim abi ben arkadaşlar. Hemen ipi döneceğim.
Kelepçelendim lan. İkisi de. Yandı ikisi. Hadi başla. Bas bas. Öyle mi lan?
Arkadaşlar ha ben döndüm arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aha lan. Aha. Lan hayır. Hayır lan.
<laughs> Adam kendisini iptal etti.
Hayır. Ya of. Of be.
Beyin zarı her yer kanlandı.
Aga ben seni var. Ben seni var ya adam.
Böyle. Size böyle.
Hayır. Hayır. Patla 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 patla. Aha. Aha za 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 za. Hop. Lan. E, lan hayır lan.
Polisler kelepçeleyin şu piçi.
Hayır.
<laughs> Hayır.
<laughs> Mal. <laughs> Hop. Aha buyur aga. Lan. Aa! Ha. Hop. <laughs>
Senin ben senin. Al lan.
Hop.
Hmm. Hop. Hop şak. Ee. Hop. Hop oba. Pat. <laughs>
Senin Baran ben kere.
Ee. Aha aha al lan al. Al oğlum al al bak. İşte böyle alırım oğlum oyunu, işte böyle al- alırım, işte böyle alırım oğlum.
Birazdan alacağın oyun belki benim olabilir.
Ha söyle, devamını söyle. E, devamını söyle.
İlk ben patlatacağım Baran bunu.
Tamam da tamam. Hmm. Hmm. Olabilir. Hop. Aslına hastına. Aha mal. <laughs> Ağla.
Ona yanlışlıkla bastım lan.
Ha. Harbiden mi lan?
Harbiden.
<laughs> Ay oğlum.
Blöf.
Hı. Hayır. Hayır.
İlk bende. Ben patlattım.
Hayır. Çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın. Aha buyur aga. Çaktırmayın ha bak şimdi. <laughs> Ha dur lan hocam, o bende varmış tamam. At gitsin. Ee kanka. Ee.
Hayır! Ya hayır!
Yakaladım seni Baran.
Hayır!
Patla Baran.
Patlamayacağım la, patlamayacağım. Hayır. <laughs> Hmm. Ee, devam et. Hmm. Acaba hangisini atsam? Bunu atayım. Ah be neyse. Hmm. Hmm. Hayır. Lan.
Bismillah.
Aha.
Dıdıdın.
Aha.
Hadi bakalım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi bakalım.
Bugün ölmeyeceğim aga. Bugün ölmeyeceğim. Aha.
Tüh lan.
<laughs>
Ama az kalsın kaçırıyordu.
O kadar da emin olma aga. O kadar da emin olma adam. Okey. İnanmıyorum oğlum sana. Lan.
Hı.
Adam da harbiden de as varmış lan adamın harbiden.
Ne oldu lan?
Patlama patlama patlama.
Biraz moralimiz yükselsin Baran.
<laughs> Ha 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 kanka, ha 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 çok komik. Lan ee. Ee. Hata mı? Ee. Ee kanka. Ee. E e e. <laughs>
Hay ben senin it keref. Amcık. O kadar barizdi ki.
<laughs> Dur tamam aga, atıyorum atıyorum. Dur tamam aga, attım hadi attım. Ya ya. Of be neyse. Ee. Bakayım bir. Aa bak sen şu işe. Bak sen şu işe. <laughs> Ee kanka.
<laughs>
<laughs> Dur bunu bir atalım arkadaşlar ilk önce. Evet. Hayır inanmıyorum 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 inanmıyorum. <laughs> Bak sen. Demek iki tane beşlik ha kanka. Demek iki tane beşlik. Allah Allah. Hmm.
Bir as atalım ya.
Tamamdır aga, atayım o zaman ha ben. Ee.
Buna da inanma.
Ha demek öyle. İnanacak arkadaşlar bence. Ee. Ee kanka. Ha demek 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 iki iki tane beşlik ha kanka. Ha kanka demek iki tane beşlik. Ha?
Aksa beşlik.
Eslen.
Ağlama kanka, ağlama.
Kumarda iyisin.
<laughs> Ee, İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. lonewolf da geldiği için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir şey değil. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Geldiği için sağ olun. Takipte kalın.
Bir şey değil. Tekrardan. Hoşça kalın.
Takipte kalın.
It's running. It's running.